Benim adım Ozan Ürper. Ben Hollanda'dan katılıyorum ve Antalya kampı çok güzel. İyi arkadaşlarım var burada. Ee, e, e, bizim hocalar da iyi. Yani ben herkese tavsiye ederim. Buraya gelin, top oynayın. Topçu olmak isterseniz buraya gelin. Vallahi süper.
Ben Çağrı Demircan, Hollanda'dan katılıyorum. on altı yaşındayım. Kamp çok güzel geçiyor. Arkadaş ortamı çok iyi. İyi top oynuyoruz. Ve Gaziantepspor Erciyes geldi. İnşallah seçiliriz. Bu kadar.
Ben Işık Demir Murat, Fransa'dan katılıyorum. Burası çok güzel, çok büyük bir, çok güzel bir atmosfer var. Arkadaşlık ortamı da çok iyi. Ee, hocalarımız süper, yemek de güzel. İyi eğleniyoruz. Herkese tavsiye ederim profesyonel olmak istiyorsanız.
SporTürk Antalya'da. SporTürk Antalya kampı için geri sayım başladı. bir yirmi bir Ocak iki bin sekiz tarihleri arasında Antalya Lara'da kamp yapacak olan SporTürk Avrupa Karma Takımı teknik adamların yakın takibinde olacaklar. SporTürk tarafından Avrupa'da gerçekleştirilen futbolcu seçmeleri sonucu Antalya kampına davet edilen futbolcular yaş kategorilerine göre bir yirmi bir Ocak iki bin sekiz tarihleri arasında Antalya Lara'da kampa alınacaklar.
Yaş kategorilerine göre ayrılan gruplarda bir haftalık kamp yapacak olan futbolcular Antalya'da kamp için bulunan Türkiye Süper Lig takım teknik adamları ve ikinci Lig takım teknik adamları tarafından izlenme imkanı bulacaklar.
A B Turs'un sunduğu SporTürk reklamlardan sonra devam edecek.